Mesela İntepe'yi Büyükşehir Belediyesi yaparlar da buralarda
Haberim yok benim. Babaanne dedi ya artık ben sana gelmeyeceğim dedi. Annem de on sekiz ayda bu hastane
Aa, uzatsa
bağlarlarsa o zaman belediye otobüsleri azalır.
olacakmış dedi. Ondan sonra geleceğim dedi. Babamın yanına dedim de.
Oralara gidecek.
doğru. Oranın o zaman çöpünü bile alacak değil mi yani o zaman?
Hayırlısı olsun, ne yapalım?
Temelini
Tabii.
Çöpten yani şey olur.
kazdılar.
He.
Çöpünü alacak, işesini alacak, her şey.
Evet. Evet.
Ondan sonra şey başlayacaklardı. Proje bir şey olmuş.
He.
Tekrar çekmişler projeyi. Yeniden proje yapılacaktı. Yakınlarda da hiç geçmedim. Ama Sami aynı duruyor dedi, bir şey yok dedi.
Olur.
Nerede yer?
Hayır, dün gittim yani. Burada hatta geçen gün Revasiye'yle gittik. Adam saat üç gibi şeye getirdi kasasını. Salatalıkları boşaltıyor. Hemen toplamış gelmiş yani. Çiçekler üzerinde.
Taze.
Saat üç.
Tabii.
Şimdi burada siz yaz sezonunda sebze taze yeniyor. Ama İstanbul'a nereden geliyor?
Tabii şeylerden geliyor.
Nereden? Mersin'den geliyor.
Adana, şey, Antalya'dan geliyor.
Adana'dan geliyor.
Sera.
Antalya'dan geliyor.
Tabii.
Abi dedim ya, salatalığı kendi toplamış adam, çiçekleri de üstünde.
Üstünde.
Tabii.
He, öyle oluyor.
E, o, o, o şey İstanbul'da bulma şansın zor. Binde bir yakalarsın.
Biz bu pazara yazın geliyoruz yani. O zaman Caner'le birkaç kez geldik böyle.
Bu küçük pazar ama.
Ha, küçük pazara yani Esenler Pazarı dedik, dediler.
Hı hı. Ha, biz de bazen geliriz. Bugün hala giderim de mesela işitmedim sonra da.
Ha. Hı.
Alacak bir şeyim de yok dedim ben de.
İşte hani bir pikniğe mikniğe bir yere gidecek olursak bir şeyler Cuma'ya denk gelmezsek hemen buradan alıp götürüyorduk öyle de.
Tabii.
Tabii buralarda e- evler olduğunu bile ben bakmadım. Sadece pazarın oraları biliyordum.
Tabii. Cuma pazarında pazar günü. Yarın gene pazar var işte.
Hı. Pazar günü.
Hı hı.
Pazar pazarı.
Yarın pazar var.
Cuma pazarında olmayan şey yok.
Pazar pazarı var evet.
Elbise filan her şey var. Her şey.
Yarın gene var.
Bizde pazar pazarı var
Allah Allah.
Cuma pazarında pazar pazarı var.
bilmiyor musun?
Evet. Ama en kalabalık Cuma günü oluyor herhalde.
Biliyorum biliyorum.
Tabii.
Cuma pazarını ben ta annen
Cuma günü daha kalabalık olur.
Cuma günü kalabalık oluyor.
bekarken biliyorum.
Bir de memurlar çok geliyor.
Ha, doğru, akşama doğru.
He, akşama doğru.
Ben şeyden bindim. Orada üç, üç nolu otobüse pazarın alt tarafından bindim.
Beşe kadar, beşe kadar yapacaksın ya, ondan sonra zor, zor oluyor, bulunmuyor.
Tam oradan geliyor buraya Esenler'e.
Hı hı.
Bir de şey arabam var, sebze arabam.
Evet.
Gayet orada her şey var ama.
Telefonum çalıyor.
Tabii.
Bak salı, pa- salı pazarı ucuzdur.
Her doğrudur.
Salı, salı pazarı daha uygun oluyor.
Salı pazar nerede?
Allah Allah.
İşte orada oluyor gene. Üç tane pazar oluyor.
Aynı yerde.
Allah Allah.
Ya.
Gene cuma pazar.